Selam.
Merhaba.
Stuttgart'a gidiyoruz. Stuttgart'ta ne yapacağız? Stuttgart'ta belki bir kahvaltı yaparız. Belki, neden? <laughs> Çünkü hiçbir yere rezerve falan etmedik arkadaşlar. Ve bakalım um, bulabilir miyiz bir restoranı. Yoldayken arayacağım ve e, söyleyeyim bana bir yer, bir yeri rezerve etmeyi deneyeceğim. Şimdi ilk önce mazot doldururum arabaya. Ondan sonra arkada bir paket var. Onu göndereceğiz. Ondan sonra Stuttgart'ta Markus Lego Store istiyor. Hast du die Plastikdinger mitgenommen? Aber dann musst du das Kartonding holen.
Ne?
Ee, Markus Lego Store istiyor. Ben bir düşüneyim hangi dükkana falan gitmek istiyor muyum bir yere diye, yoksa sadece kahvaltı edip Lego Store'a gidip e, söyleyeyim bana gene eve mi gelelim diye. Öyle saat bayağı erken bizim için, ona on var. Ve bakalım. Sabahları gerçekten Stuttgart çok güzel çünkü çok insan olmadığı için. Markus geliyor arkamda. Guck mal, der Optiker Silberblick, wie süß ist das denn?
Der was?
Silberblick.
Der hat einen Silberblick.
Weißt du, dass diese Lichter Kürbisse sind? Şunların güzelliğine bakın. Aber dann ist der Tee schon quasi fertig gemischt, ne? Ja.
Meinst du, das soll und gezuckert auch?
Nee, wahrscheinlich nicht. Onu söyleyeyim, böyle bir şeyiniz var. Ondan sonra bu çaldığı zaman gidip kendiniz alıyorsunuz. Hiç problemli değil. Gerçekten süper. Çayları çok güzel. Gerçekten çok güzel. Ben de şöyle bir tane sucuklu yumurtalı bir kahvaltı aldım. Markus Sucuk Burger. Sonra bir içine de bakarız. Evet, şunlar tam olarak ne olduğunu bilmiyorum ama çok güzel görünüyor. Ya saç, yani gerçekten çaylarını falan beğendim. Bir de çok severim böyle oturup yolu e, izlemeyi falan. Benim aşkım da geldi. Sieht gut aus, gell?
Das Essen?
Das Essen. Ja, du auch, Babe. <laughs> Du musst mir nachher sagen, was das hier ist.
Probier's doch einfach. Sieht aus wie Ravioli.
Achso, meinst du, das ist einfach nur Kartoffel?
Schätzt Mantel?
Ich probiere es einfach.
Geh mal hin, ich weiß nicht, was noch ist.
Sicher, haben wir, haben wir noch was?
Geh, Schatz, gucken. Hmm, bunlar pişi arkadaşlar, pişiymiş. Ben size tam göstereyim ne var diye. Şu ekmekleri çok güzel. Şurada bir ufak pide veya peynirli ıspanaklı bir tür, evet, börek. Das war das hier, oder? Okay. Şurada yumurtalı sosis. Dediğim gibi sucuklu yumurta. Şurada bir tür hmm, bilmiyorum, belki biberli falan e, sürme peynir, zeytin, tereyağı, bal ve
Hummus? Nee.
nein, tahinli pekmez, beyaz peynir görüyorsunuz. Domatesleri çok güzel görünüyor. Das ist Pişi, Schatz.
Was?
Pişi.
Ich,
Ich, ben şimdi Markus'a anlatayım pişi ne olduğunu. Biliyor aslında da. Size o kadarını söyleyeyim. Biz Stuttgart için artık kahvaltı yerimizi bulduk arkadaşlar. Ne zaman kahvaltı edeceğiz Stuttgart'ta? Yüzde yüz oraya gideceğiz. War echt gut, gell, Schatz?
Bitte dem Straßenverlauf für zweihundert
ja, ja.
Das ist jetzt ab sofort unsere Frühstückslocation.
Meter folgen.
Markus da çok beğendi gerçekten. Ee, sanırım Kürtler işletiyor. Kürt, Türk e, yemekleri, Kürt müzikleri çalıyor. Çok güzel gerçekten. Ben bayıldım ortamdan. Yani biz gerçekten çok memnun kaldık arkadaşlar. Yemeklerin tatları falan da süperdi.
Was macht die?
Der parkt dahin.
Ja, und ich darf hier nicht.
Dediğim gibi biz çok memnun kaldık. Çok güzeldi. Yemekleri de çok güzeldi. Akşamları bir de yemek yapıyorlar. Yani mantıları var, salataları var, kebapları var, pideleri var. Onlar da çok güzelmiş. Bir gün akşama veya öğlene de gelmek istiyoruz. Evet, şimdi sanırım şehrin içine gideceğiz. Yani göbeğine. Çünkü Lego Store'a gideceğiz. Markus'a birkaç tane Lego şeyleri falan lazım. Ondan sonra bakarız arkadaşlar.
Demnächst links abbiegen. Nach hundert Metern am Ende der Straße links abbiegen und danach rechts abbiegen.
Size biraz Stuttgart sokaklarını göstereyim ama bunlar böyle arka sokaklar <laughs> diyeyim size. Çok güzel bir ev. Yani böyle evlerde yaşamayı falan gerçekten e, bayılırım.
Jetzt links abbiegen.
Şey söyleyeyim bana. Hmm, duvarlar falan da bayağı bir yüksek oluyor öyle evlerde. Güzel görünüyorlar gerçekten. Ama ben büyük şehirde yaşamayı o kadar çok sevmiyorum. Du bist auch nicht so in Großstadt, oder?
Nach hundert Metern links abbiegen und danach
Wo du sagst, ich würde definitiv in Großstadt ziehen.
Nein.
sofort links abbiegen.
Hmm, Markus da öyle değil. Markus da büyük şehirleri sevmiyor. Ama İzmir'e hemen taşınırız.
Ja, schon.
<laughs> Aber nach İzmir sofort. Ja.
Jetzt links abbiegen und danach sofort links abbiegen.
Gözlükçünün ismini biliyor musunuz? <laughs> Gözlükçünün ismi e, Şaşı Bakan Gözlükçü. <laughs> Silberblick. Çok tatlı. Gene yanından geçiyoruz. Bonami.
Jetzt links abbiegen.
Sokaklarda boş, buralarda. Aber die Straßen sind so schön leer, ne? Ist noch zu früh wahrscheinlich.
Nach zweihundert Metern rechts abbiegen.
Was soll hier fahren, Schatz?
Naja, Leute, die in die Stadt reinfahren.
Wir sind, glaube ich, in der falschen Straße, um das zu beurteilen.
Hm. Güzel yapmışlar. Hast du gesehen, die ganzen Graffitis?
Hm. Nicht so schön.
Gefällt's dir nicht? Markus beğenmedi.
Muss es gleich petzen.
Ja. Diyor ki hemen söylüyorsun. Hemen beni kötülüyorsun. Das ist ja nicht petzen.
Ja, die hundertfünfzig sehen schön aus.
<laughs> Jetzt musst du irgendwas Gutes sagen.
Ja, muss ich. Werd gleich hier.
<laughs> Nein, Quatsch.
Jetzt rechts abbiegen.
Namaste India. Hint. Galiba haben wir da nicht schon mal gegessen?
Namaste nicht, irgendein anderer Laden.
Okay. Also ich finde es echt leer auf den Straßen.
Bosch.
Burası tanıdık gelmesi gerekiyor. Buradan hep giriyoruz. Ondan sonra orada park yapıyoruz, biliyorsunuz değil mi? Diese Feinkost Böhme soll auch ziemlich gut sein, aber übelst.
Ach, wir sind hier.
Ja, ja, du musst einfach geradeaus und dann links, dann bist du bei dem.
Ja. Ja, ja, das, das ist ähm, ziemlich teuer und ziemlich exklusiv.
Ja, so ziemlich. Ja, schon. Ich weiß aber nicht, ob es da irgendwas.
Willst du da rein?
Ich weiß, ich muss mal gucken, ob es da irgendwas ganz Tolles gibt, was man.
Dann lass uns gleich rein, dann gucken, kannst du gleich enttäuscht werden.
Bakın bizim sevdiğimiz arabalar şöyle. Eski. Ama süper. Rengi de çok güzel.
Na, die Ecke. Ach so!
Biz çıktık ve şimdi Lego Store'a gidiyoruz. Markus bana yavaş yavaş şey diyor böyle. Çok Lego'ya ihtiyacım var. Tamam dedim. Bayağı çok Lego'ya ihtiyacım var. İşte iki yüz elli eurodan sonra bir hediye veriyorlar. Anladım dedim. Ne istersen yap.
Das, das Foto habe ich auf Instagram gesehen.
War das?
Ja gut, das wird halt irgendein Foto sein, ne?
Ja, diese Künstler, wir können.
Stuttgart'ta cumartesi günleri bu ana sokakta pazar var arkadaşlar. Pazar dediğim ama yemek pazarı. Wer geschickt? Sind das Küchlein? Adam Feinkost.
Das ist aus dem
<laughs> Ich kenne euch gar nicht. Adam Feinkost? Oh Gott, habt ihr tolle Sachen. Oh, Pistazien, Schatz.
Wow, schön.
Lego Store'a gidelim. Ondan sonra gidip oradan bir şeyler alacağız. Kadın beni çağırdı, gördü e, video çektiğimi.
Aber dann brauchen wir zu
<laughs> Eventuell.
Ah, da fehlt das Licht. Guck mal, das sieht ja fast aus wie mein Porsche.
Aber es ist ein schönes Auto. Ja, ohne Witz. Yeni çıkmış galiba. Bakar mısınız arkadaşlar, şimdi karton yapıyorlar. Eskiden ne kadar büyüktüler. Yuh yani. Şimdi böyle. Plastikten şey yapmak için. Und wie ist, ist, ach, das ist die große Box. Bu da büyük boxmuş. Yani tam insanı yani söylettirmeyin beni ama. Evet. Markus mutlu mu?
Mhm.
Hmm, on tane o boxlardan aldık arkadaşlar. Bir de hediye vardı. Bir tane Noel pazarı standı, e, Lego'dan falan vesaire. Bunların hepsi Markus'a lazım olan şeyler. Yani gerçekten sadece satın alıp da evde kullanmak için değil. Markus onları tabii ki değerlendiriyor ve kendi sattığı heykellerde vesaire falan bilmem ne kullanıyor. Ama Lego Store'un yaptığı şeyde bayağı yani insanları <sighs> yani dolandırmak demek istemiyorum ama aynı fiyatta hala on yedi doksan dokuz ama eskiden o plastiklere daha fazla şey giriyordu arkadaşlar. Ondan sonrasında şimdi tabii ki tamam plastikten um, kağıda geçtiler vesaire. Sordum evde çünkü bizde bir sürü o plastiklerden var. Onları gene kullanabilir miyiz? Yani getirirsek onların içine koyabilir miyiz diye. Kadın dedi ki ocağa kadar, ocağın sonuna kadar kullanabilirsiniz. Ondan sonra onları da <clears throat> artık kullandırmıyorlar. Yani herkes e, nasıl diyeyim ben size? Tabii ki para kazanmak istiyor vesaire falan da ama insanları bu kadar da Lego Store'undan çıktıktan sonra Tim'in o gitmeden önce bir tane pazar vardı ya, orada tatlılar vesaire falan vardı. Um, croissantlar vesaire. Sonra kadın bizi çağırdı, çektim ya. Çıktıktan sonra oraya da uğradık. Orada birkaç tane şöyle mini Törtchen, yani mini pastacıklar. Ondan sonra şey Antep fıstıklı croissantlar vesaire falan birkaç tane şey aldık arkadaşlar. Onları şimdi hafta sonuna yemek için. Evet, öyle eve gideyim. Ondan sonra o pastaları falan da göstereyim size. Bugünlük bu kadar. Şimdi eve gidiyoruz. Ondan sonra Markus'un zaten bir sürü Lego'dan işi var. Ben de biraz etrafı falan toparlayacağım. O kadar. Yemeğimi dün yapmıştım. Kuru fasulye var. Bir de akşama bir pilav veya bulgur pilavı yaparım. O kadar yani. Biz eve geldik arkadaşlar. Şimdi size hemen çabucak göstereyim ne aldık diye o pastane yerinden. Şöyle iki tane aldık arkadaşlar. Limonlu tart. Bir tane Antep fıstıklı croissant. Bir de iki tane şöyle pastacık. Zaten görümcemler sonra gelecek. Onlarla da yeriz. Evet, bu vlogda bu kadar arkadaşlar. Umarım hoşunuza giden bir vlog olmuştur. Kendinize lütfen çok çok iyi bakın. Kendinize iyi davranın. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Bye bye.